Bilinçli Tezahür kanalına hoş geldiniz. Ben Nihal. Videonun başlığında da gördüğünüz gibi Hawaii'nin kadim şifa tekniği Ho'oponopono hakkında konuşacağız bugün. O yüzden de hem resmen yazın gelmesi hem de Hawaii esintisiyle ben de bugün çiçekli giyindim. Biraz daha böyle yaz havası doldu. Umarım güzel olmuştur. Bugün Ho'oponopono'nun kökeninden bahsedeceğiz aslında. Sonrasında bunun uygulamaları, örnek uygulamalar, dayandığı mantık, bunlardan bahsedeceğiz. Her zaman olduğu gibi ilk önce ne kadar şifa enerjisi de olsa, ne kadar ruhsal bir enerji de olsa mantığını bir anlamamız gerekiyor hayatımıza katabilmek için. Bu videoda bu sebeple hem Ho'oponopono'dan, Ho'oponopono'nun dayandığı mantıktan ve örnek uygulamalardan bahsedeceğiz. Haydi o zaman başlayalım. Evet, bugünkü videoda Hawaii'den bahsedeceğimiz için umarım videonun içeriğini de beğenirsiniz ve hayatınıza uygularsınız ama şuna garanti ediyorum ki görseller çok hoşunuza gidecek. Özellikle hepsini Hawaii çekimlerinden aldım. Önce bir içimiz açılsın, sonra da bu güzel tekniği uygulayabilelim. Ho'oponopono ile ben 2016-2017 yıllarında tanıştım. Bir kitapla karşıma çıktı. Joe Vitale diye bir yazar var, Amerikalı. Onun yazdığı bir kitaptan çıktı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam Zero Limit gibi bir adı vardı. Yazarım açıklamalara. O kitapta Ho'oponopono'dan bahsetmişti ve benim aklıma çok yattı. Yani her ne kadar ruhsal yanımız ve rasyonelist yanımızın her ikisini birlikte hayatta kullanmaya çalışsak da pratik zekamız her zaman kolay uygulanabilir, hemen anlayabileceğimiz, her an yapabileceğimiz uygulamaların peşinden bizi koşturuyor. Bu çok normal. Ho'oponopono'nun da bu her yerde uygulanabilirliği ve tabii ki hayatıma uyguladıktan sonra aldığım güzel sonuçlarla benim hayatımda 2016-2017 yıllarından beri yer almakta. Sadece benim hayatımda değil, bütün danışanlarımda bir şekilde benimle iletişime geçmiş, benden seans almasa bile bazen ön görüşme yapıyoruz koçluk seansları öncesinde. Ön görüşmede bile bana temasıyla ilgili, gündemiyle ilgili olumsuz bir durumdan bahsettiğinde hemen Ho'oponopono'yu söylüyorum uygulaması yönünde. Gerçekten çok güzel sonuçlar ortaya atıyor. Bugün de bundan bahsedeceğiz. Tabii ki dediğim gibi güzel Hawaii görselleriyle, videolarıyla birlikte. İsterseniz hemen başlayalım.
Evet, ilk görüntümüzle başlıyoruz. Güzel bir Hawaii sahili. Hawaii'nin kadim şifa tekniği. Bunun ayrıntılarıyla ilgili nereden geliyor bunların hepsini netleştireceğiz ama kökeni aslında zihinsel ve ruhsal temizlik. Amacı bu. Bu nedenle Ho'oponopono kullanılıyor. Bunun kökenine bakacak olursak işte ho yapmak, po denge, Ho'oponopono bu durumu uyumlu hale getirmek için mükemmel düzen ve denge yaratma yöntemi gibi kendi dil bilgisi olarak, köken, kelime kökeni olarak bu anlama geliyor. Aslında Ho'oponopono'nun ilk çıkışı ilişkileri düzenli hale getirmek için, aile içindeki çatışmaları, kabile içerisindeki çatışmaları aslında düzeltmek için ortaya çıkmış. Yapılan araştırmalara göre Ho'oponopono ilk yaklaşık bir asır önce Polinezya'daki oradaki yerli halkın kullandığı bir teknikmiş. Nasıl kullanılıyormuş? Aile içerisinde ya da kabile içerisinde bir çatışma çıktığı zaman bir lider eşliğinde lider çatışmanın ya da o kavganın sorumluluğunu alıyor, bir ateş etrafında topluyor ve bu sorun çözülene kadar o öfke, o kırgınlık, insanların işte o beden dilleri bunlar çözülene kadar ve bu sevgi enerjisine dönene kadar Ho'oponopono tekrar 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 yapılıyor. Ho'oponopono nasıl yapılıyor, içinde neler yer alıyor hepsinden bahsedeceğiz ama önce bunu modern hale getiren Kahuna Morna Nalamaku Simona'dan bahsetmek istiyorum. Ve tabii ki Doktor Hew Len onun öğrencisi, Simona'nın öğrencisi. Simeona bu tekniği benliği arındırma, egodan, ego, travmalar bunlardan uzaklaştırma için aslında ilk kullanan kişi benlik arınması üzerine çalışmalar yapmış. Doktor Lem ise esas aslında Joe Vitale'in de kitabında bahsettiği şekilde bunun somut bir şekilde uygulayan kişi aslında Doktor Hew Len. Biraz onun hikayesine bakalım. Doktor Hew Len Hawaii Devlet Hastanesi'nin psikiyatri bölümüne atanıyor. Kendisi bir psikiyatrist ve orada çok ağır hasta, psikiyatrik problemleri olan hastalar var. İşte kimileri zincirlenmiş, kimileri çok ağır ilaçlar kullanıyor ve bunların içinde suçlular da var. Ve sürekli bir dönüşüm var. Hemşireler dayanamıyor, doktorlar gidiyor ve Doktor Hew Len de buraya geldikten sonra bunu nasıl çözebilirim? Bunun üzerine nasıl çalışabilirim diyor ve tabii ki Simeona'nın öğrencisi olduğu için Ho'oponopono tekniğini kullanmak geliyor aklına. Yaptığı şey şu, odasına kapanıyor, hastaların dosyalarını alıyor ve dosyalarındaki noktalara bakıyor. Yani hangi sebepten dolayı, yani ailesiyle arası nasıl, annesiyle arası nasıl, Bu sürece nasıl gelmiş ve bunlar üzerine sürekli HO'OPONOPONO tekniğini uyguluyor. Onun kelimelerini kullanıyor, tek tek hastalar üzerinde uğraşıyor ve bir süre sonra bakılıyor ki gerçekten ilaç kullanımında azalma oluyor. Zincirlenen hastaların zincirlerinden kurtuluyor. Hastalar taburcu edilmeye başlanıyor gerçekten. Ve bu kaotik servis birden çiçek açıyor. Gerçekten tedaviye cevap veren hastaların sayısı artıyor. Özellikle Joe Vitale'in de yazmasıyla kitabında artan ve her yerde paylaşılan bir konu haline geliyor. Bu nedenle de HO'OPONOPONO aslında daha öğrenirken pratikte işe yaradığını ve sonuçların alındığını bir kanıtı. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? Zihnimizi de ikna etmiş oluyoruz. Bu anlamda da ben HO'OPONOPONO'yu çok seviyorum. Şimdi gelin HO'OPONOPONO'nun nasıl kullanıldığını, nelerden oluştuğuna bir bakalım. HO'OPONOPONO şu dört cümleden oluşuyor. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bu dört kelime, aslında dört cümle bizim temelimizi oluşturuyor. Şimdi hepsine tek tek bakalım. Özür dilerim. Yaptıklarım, zihnimde taşıdığım programlar, bazen bir şey yapmasanız da bir durumla karşılaşıyorsunuz ve bununla ilgili sorumluluk aldığının göstergesi. Özür dilerim. Kurban bilincinden çıkılıyor. Böylelikle benim dışımda birileri sorumlu, hep dışarıyı göstermek yerine benim içimde de bununla ilgili bir enerji, bir kayıt varsa ben bu sorumluluğu alıyorum diyor. Ruhsal anlamda da bu durumu oluşturan enerjiye katkıda bulunduysam, bilerek ya da bilmeyerek, bunun için özür dilerim. Temeli aslında bu. Tabii ki bildiğiniz gibi bu kanalın temeli bilinç seviyelerine dayanıyor. Bilinç seviyeleri haritası kanalın ilk videosuydu. O nedenle de her videoda muhakkak bilinç seviyeleri haritasının ilk videosunu mutlaka seyretmenizi öneriyorum. Linkini aşağı koydum. Çünkü yaptığımız her çalışmayı ya da benim size burada sunduğum her çalışmayı bilinç seviyeleriyle de kıyaslayacağız. Bilinç seviyeleri haritasında hangi seviyeye denk geliyor buna da bakacağız. HO'OPONOPONO'da da böyle yapacağız tabii ki. Bu vesileyle de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Bilin, tüm videoların linklerini zaten açıklamalar kısmına koydum. Oradan da geçtiğimiz 3 videoda bilinç seviyeleriyle ilgili de 3 videoyu da seyretmenizi öneriyorum. Şimdi devam edelim.
Dediğim gibi bilinç seviyesi olarak özür dilerim, Ho'oponopono içerisinde özür dilerim dediğinizde 350 kabul seviyesine çıkmış oluyorsunuz birden. Ama bu gerçekten içinizden gelerek, böyle kalbinizle beraber hani savunmayı bırakıp kendi sorumluluğunuzu aldığınız zaman aslında siz 350 seviyesinde titreşmeye başlıyorsunuz. Zaten ilerleyen slaytlarda göreceğiz. Ho'oponopono'nun kendi de çok yüksek bir enerjide. Siz gerçekten özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim enerji alanına girdiğinizde otomatikman bilinç seviyesinde de yukarılara çıkıyorsunuz. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. Lütfen beni affet. İçimdeki o kayıt için affedilmeyi talep ediyorum. Ne anlama geliyor? Sadece karşımızdaki kişiden değil, aynı zamanda kendimizden, ruhumuzdan, ilahi düzenden, enerjitik olarak bağlı olduğumuz her şeyden aslında affedilme talebi. Lütfen beni affet. Bu enerji kalıbında bilince, varlığa şöyle deniyor. Sen içinde var ol, senin içinde var olduğunu kabul ediyorum. Şimdi sana sevgiyle elveda demek istiyorum. Bunun için izin ve af diliyorum. Aslında her zaman dediğim gibi yaşadığımız her şey bizim içimizdeki bir inancın, bir travmadan dolayı ortaya çıkmış bir düşünce ve sonrasında inanca dönüşmüş bir durumun yansıması. Aslında biz burada bunu dönüştürmek için izin istiyoruz. Bunu ortaya çıktı, dışımızda bir olayla karşılaştık. Bu ortaya çıktı ve bundan sonra ne yapabiliriz? Bunu nasıl dönüştürebiliriz? Burada aslında ana mantık bu. Bilinçaltı etkisi burada bununla yüzleşiyoruz. Bunu artık bastırmıyoruz. Onun varlığını gördük ve dönüşüm için adım atıyoruz lütfen beni affet dediğimizde. Bunu dönüştüreceğiz. Artık reddetmiyoruz. Ruhsal olarak da kendimi affetmemi engelleyen her şeyi şimdi bırakıyorum. Yani bu kendimi affetmek derken bu olayda bir suçunuz olduğu için değil. Siz o olayı, Ho'oponopono'da çok önemli bir şey var. Sizin alanınıza bir bilgi, bir durum, bir haber, bir şey girdiyse, yani siz birinci dereceden orada rol almadınız o olayda. Yani o başkalarının olayı ama size intikal etti. Siz duydunuz. Bir şekilde belki yargıya girdiniz, bir şekilde yorumda bulundunuz ama sizin illüzyonunuza girdi. İşte diyor ki Ho'oponopono, eğer diyor senin hayatına sirayet ediyorsa bu olay, bu kişi, bu durum, bu hikaye, sende de bununla ilgili bir kayıt vardır. Bunu dönüştür.
Bu sana ilahi düzenin bir mesajı, bunu dönüştürmen için ve bunun için şükret. Zaten en sonunda teşekkür ederim diyor. Bu teşekkür aslında tüm bu süreçlere, böyle bir olay senin hayatına yansıdığı için ve sen buradan uyanıp içindeki bu dönüştürülmesi gereken şeyi dönüştürdüğün için teşekkür ediyorsun. Tabii ki bir de bu dönüşüm gerçekleştiği için baştan teşekkür etmiş oluyorsun. Zaten teşekkür ederim de bunun ayrıntılarını göreceğiz. O yüzden de Ho'oponopono'nun güzelliği bu. Herkesin bir olduğu. Yani orada bir şey oluyorsa beni de bağlıyor. Öbür tarafta bir şey. Ben bizzat fiziken ya da bir şekilde benim adım geçerek o olayda olmama gerek yok. Benim hayatıma eğer yansıdıysa zaten benim içimde bununla ilgili bir kayıt vardır. Çünkü benim illüzyon, benim ekranıma düştü o. Bir şekilde benim ekranıma düştü. Şimdi bilinç düzeyi olarak lütfen beni affete bakacak olursak 400 ile 500 arasında titreşiyor. Yani 400 ile 500 arasında titreşiyor. Burada anlayış ve sevgi, yani akıldan sonra sevgiye doğru geçiş var. Yani bir idrak ediyoruz. Bu önemli. Bir sonraki seviye seni seviyorum. Şifa enerjisini saf sevgiye gönderiyorum. Yani şifa enerjisi olarak sevgi enerjisini kullanıyorum. Ne anlama geliyor? Biliyorsunuz sevgi en saf frekanstır. Özellikle koşulsuz sevgi. Düşük frekanslı duygular, kibir, korku, öfke gibi sevgi enerjisiyle nötrlenir ve onların üzerine yeni deneyimler, yeni düşünceler yazmamıza olanak sağlar. Kime söyleniyor? Peki seni seviyorum. İçimizdeki travmaya, inanca, belki bir anıya, belki içimizde yaşadığımız kendimize bir olaydaki tutumumuzdan dolayı bunların hepsini aslında seni seviyorum diyoruz. Seni seviyorum diyoruz. Burada ise bunu gönderirken amacımız hani bunu kapatmak ya da haklı çıkmak değil, bu sevgi enerjisinin kaldıraç gücüyle bunu dönüştürmek. Yani buradan alıyoruz ve onu dönüştürüyoruz. Bu çok önemli. Yani burada bir haklı çıkmak ya da bu olayı bir şekilde sevgiyle bastırmak değil, onu dönüştürmek. Buradaki önemli nüans bu aslında. Sevgi enerjisini biz burada kullanıyoruz. Tabii ki bilinç seviyeleri haritasında da sevginin zaten kendi bilinç seviyesi var. 500'de titreşiyor. Koşulsuz sevgiye geliyor. Zaten hepimizin hatırlarsanız bilinç seviyelerinde cesaret 200 seviyesi vardı. İlahi kabul vardı 400'de, bir de 500 vardı. 350'de ilahi kabul, 500'de de sevgi vardı. 3 güzel durak vardı. Yani cesareti geçtikten sonra ilahi kabul, sonra da sevgi. Umarım sevgiye de hakim bilinç düzeyi olarak varırız. Ho'oponopono ile zaten seni seviyorum dediğiniz anda ve bunu içten söylediğinizde, dediğim gibi ya içinizdeki bir kaydı ya travmayı bunu dönüştürerek zaten siz o bilinç seviyesine çıkmış oluyorsunuz.
Sonuncu seviye teşekkür ederim. Burada hem kendine teşekkür ediyor, bunu çalışmayı yaptığı için hem ilahi düzene teşekkür ediyor, böyle bir çalışma yapabilme, o deneyim geldiği için. Ve en önemlisi her zaman şükür enerjisi. Yani daha olmadan akışa güven, olacağına inanmak, hayatın akışına güvenmekle ilgili çok yüksek bir enerji, teşekkür ederim enerjisi, o minnet duygusu. Burada o olayın taşıdığı bilgi, o bilgiyle beraber içindeki dönüşüm, bu farkındalık, bunların hepsini aslında teşekkür etmiş oluyor Ho'oponopono'yu yapan kişi. Bilinç seviyesi olarak 540'ta, yani sevinçte titreşiyor. O yaşama sevinci dediğimiz şey var ya, bahsetmiştik bilinç haritasında. 540'ta titreşiyor. Gerçekten bunun üstünde zaten huzur var. Huzurun üstünde de aydınlanma var. Gerçekten çok yüksek bir seviye. Yani şükür enerjisi o yüzden dönüştürücü. Daha önce paylaşımlarımda da söyledim, eğitimlerimde de söyledim. Danışanlarımla başladığımız ilk günden itibaren seans paketleri ya da süreçleri bitene kadar her gün şükür çalışması yaparız. Danışan bana her gün sabah 2 dakikalık, 3 dakikalık şükür videoları atar ve ben onu izler, yorum yaparım. O nedenle her şeyin, her dönüşümün, bolluk bereketin, hayatınızdaki tatminin, bilinç seviyeleri üzerinde yükselmenin hepsinin ana kaynağı şükürde olmak. O yüzden de gördüğünüz gibi en yüksek bilinç seviyesine sahip durum, şükürde olma durumu. Yani şükür enerjisinde olmak. Hem ilahi akışla ilgili hem hayatınıza çektiklerinizle ilgili bu gerçekten önemli bir. Şimdi Hawkins bilinç haritasına bakacak olursak bakalım Ho'oponopono'nun kapsadığı bilinç alanı nereler? Gördüğünüz gibi ilahi kabulle huzur arasında, yani 350, 400, 510, 540. Peki bu neydi? Hatırlarsanız video izleyenler hatırlayacaktır. Bu ilahi desteğin alanı dostlar. Yani siz Ho'oponopono'yu hayatınıza entegre ettiğinizde, gerçekten isteyerek, içinizden gelerek bazı şeyleri dönüştürmeye niyet ettiğinizde, ki videonun sonunda uygulamaları yapacağız, bunu nasıl kullanacağınızla ilgili, ilahi destek alanında oluyorsunuz ve siz bunu ne kadar sık kullanırsanız o sizin hakim bilinç seviyeniz haline geliyor. Ho'oponopono'nun gerek benim hayatımda gerekse danışanlarımın hayatında defalarca pozitif etkilerini gördüm. Aynı zamanda bilinç seviyelerinde yukarılara doğru çıktıklarına da şahit oldum. O yüzden lütfen bu uygulamayı, Ho'oponopono'yu, bu video bir kapıyı açar. Daha detaylı da araştırabilirsiniz. Bununla ilgili kitaplar var, bir sürü kaynak var. Ama ilahi destek alanı gerçekten 350 ilahi kabul bizim için çok önemli bir alan.
Hatırlarsanız buraya girdiğinizde artık geri dönüşünüz olmuyor. Hem maddi hem manevi. Yani hangi durumdaysanız onun üstüne çıkıyorsunuz. Daha aşağıya inmiyorsunuz. Tatmin duygunuz, ilahi düzene güveniniz, onun hayatınıza yansımaların geri dönüşü olmuyor. O yüzden Ho'oponopono özellikle ilahi kabulden sonra yukarılara çıkarken çok önemli. O nedenle de bunun da altını çizmek istedim. Dediğim gibi her sunduğum video ve her yeni bilgiyi bilinç seviyeleri haritasında kıyaslamayı planlıyorum uygun olduğunca.